Merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi yine Roblox <laughs> oynuyoruz. Çünkü başka oyunum yok. Evet, telefonumda yerde yok. O yüzden başka oyun oynayamıyoruz. Ama bugün sizlerle kafa oyunu oynuyoruz. Kafa oyunu. Bak şu kafalardan işte kaçacağız. Geliyor. Ah, evet, böyle bir oyun işte. Ölmemeye çalışacağız. <laughs> Jumpscare yedim. Nope. Canıma Allah aşkına bir bakabilir misiniz? Bir dakika. Heh. Böyle çok iyi. Bir daha arkada şarkı çalacak böyle, değil mi? Twerk basıyorum. <laughs> Nerede o? Ya şu kaslara bakın Allah aşkına. Var mı ya bu dünyada benden güçlü olmaya? Dur diyelim. Don bir dur. Şurada iki tane falan çıkarabilir. Dedim.
Baban mı yazıyor? Baban mı yazıyor?
Evet. Başka oyuna geçiyoruz. Bu oyun kötü. Yani kasıyor. Ha, burada arkadaşlar çok yakında Edis Tural'ı biliyorsanız Edis Tural'la video geliyor. Korku. Çılgın asansör oynayalım. Ama ondan önce ben bir şarja takmam lazım. Onu fark ettim. Takacağım şimdi. Şarj aleti alıp gerek. O sırada bu oyunda açılır. Abi uyuyor da. Ha, bu arada arkadaşlar ben şu ana kadar hiç montajlamadım. Kanalım büyüyünce montajlamaya başlayacağım. Montajlar gelecek. Editlerim ufaktan var. Çok edit sayılmasa da. Evet, burada şimdi buradan kayacağız. Ha, biz kendimiz gidiyormuşuz. Bakın. Yüzüm kıpkırmızı. <laughs> Lan. Sahte oyundu.
Sahte oyun bu. Geldik mi? Arkadaşlar, bu oyun sahte. Ne? Dur lan. Arkadaşlar, beni oyun atıyor. Boş ver. Bro. Bir dakika. Arkadaşlar, konu değişiyor ve başka bir oyun oynuyoruz. Bugün Roblox oynamıyoruz. Oynamayacağız biz bugün Roblox. Bak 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 bak, hop hop hop. Boş verin. İnşallah telif yemem. Allah'ım inşallah telif yemem. Amin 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 amin. Arkadaşlar, bu arada videoyu burada bitiriyorum çünkü devamı part 2 de. Hadi görüşürüz.